MultinetUp, Yeni Normal ve Sektörler konulu söyleşilerimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Eczacıbaşı Holding İnsan Kaynakları Direktörü Sayın Eylem Özgür. Eylem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hala konuştuğumuz bir konu var ve uzun sürede konuşacağız, öyle gözüküyor. Yeni normal. Şimdi söyleşimizin konu başlığı da bu. Siz nasıl tanımlıyorsunuz önce şu yeni normali? Nasıl geçiriyoruz bu süreci? Biraz bir tanımlama yaparak başlayalım isterseniz.
Yeni normal diyenler var, yeni norm diyenler var. Kavramsal anlamda bu tartışmalar devam ediyor ama aslında çok yeni bir şey değil. Sadece biraz hızlandık bir şeyleri konuşmak için. Bu anlamda da biraz daha işbirliği, esneklik, dahil etme ve hesap verebilirlik etrafında şekillenen yeni bir hayat düzeninden bahsediyoruz esasında. Bu hayat düzeni bizi biraz daha organizasyonel hiyerarşilerden daha network organizasyonlara doğru taşıyor. Bir diğer taraftan çevik takımları gündemimize getirdi. Bu COVID-19 döneminde gördük ki bu çevik takımlar bizi aslında daha önce yapmaya alıştığımız şekilde organizasyonel hiyerarşiler daha hızlı bir şekilde sonuca götürüyorlar, daha odaklılar. Dolayısıyla daha hızlı hareket eden, kendi kendine sonuca ulaşan, daha uzmanlarından oluşmuş takımlarla iş yapmayı öğrenmiş olduk. Aslında bu anlamda da stratejiyi, insanları, iş yapma biçimimizi yeniden tasarlıyoruz bu çevik takımlarla. Ve bir taraftan da yatay anlamda da birbirimizden öğrenmeyi, hatalarımızdan öğrenmeyi, deneyimlerimizden öğrenmeyi de epeyce bu dönemde görmüş olduk.
Biraz bahsettiniz ama bu hani tabii yeni normali tanımlarken olumlu olumsuz taraflarını da birlikte konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
Siz çevik takımdan bahsettiniz.
Hı hı.
Bu olumlu bir taraf aslında bir anlamda.
Evet.
Ama olumsuz taraflarını da biraz konuşmak lazım. Çünkü hani onunla ilgili neler geliştireceğiz?
Tabii ki.
Yani o süreci nasıl yönetiyoruz? Biraz onu da isterseniz bize anlatın.
Aslında yeni bir iş yapma biçimini hep beraber deneyimliyoruz. Çevik takımlar tabii ki kontrolsüz takımlar değil, hiçbir yerden bilgi ya da yönlendirme almayan takımlar değil. Tabii ki organizasyonlarda yine stratejiyi belirleyen, gidecek ana yönü belirleyen bir takım var. Bununla beraber her işin ehli hızlı bir şekilde oluşan ve dağılan bir takım anlayışından bahsediyoruz. Bununla beraber onların yeni çalışma düzenleri, onların şirketin toplam yönüyle uyumlu gitmesini sağlamak da bambaşka yeni bir alan hepimiz için. Bunu bir yandan öğrenmeye çalışıyoruz. Bu bir risk mi? Evet, bu bir risk. Kontrolün kaçması riski yüksek. Bu anlamda hızlı adapte olabilen, stratejisiyle uyumu hızlı bir şekilde gözden geçiren, stratejilerini de yeni durumlara göre hızlı bir şekilde gözden geçirenler bu dönemde daha kazanacaklar. Erken kalkan biraz yol alacak.
Çok doğru. Hızın daha fazla önem kazanacağı bir dönem, değil mi? Hızlı olma, hızlı davranma.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki şimdi yeni normallere başka hangi örnekleri verebiliriz? Özellikle insan kaynakları alanında soruyorum size.
Hı hı. Aslında buna yeni normal mi diyelim yoksa bir süredir konuşmaya başladığımız şeylerin biraz daha somutlaşması mı diyelim? Esnek çalışma, uzaktan çalışma hayatımıza çok daha fazla girdi. Daha uzun sürelerde bunu deneyimledik. Davranış bilimciler bir şeyin alışkanlık olabilmesi için 21 kere tekrar edilmesi gerekir derler. Biz bu Covid-19 döneminde 21'den daha fazla tekrar etme olanağı bulduk. Dolayısıyla uzaktan toplantılar, hızlı bir şekilde bir araya gelmeler konusuna özel olarak çok önceden plan yapılmadan işe girişmeler bu dönemin yeni normalleri oldu. Bundan sonra da bu hayatımızın önemli bir parçası olacak hız ve çeviklik.
Çalışanlar ve işverenler açısından neler olacak, nasıl etkilenecekler? Bir de tabii çalışan deneyimi, yanaklar konusu biliyorsunuz çok önemli bir konu. O konuda bir değişiklik oldu musunuz? Siz neler yaptınız bu anlamda?
İşveren markası dediğimiz şey biz bu dönemde değil her zaman bir güven ve bağ kurma olarak bakıyoruz. Çalışanla aslında kurumu arasındaki bağ ve güven olarak değerlendiriyoruz. Bu dönem aslında bu ilişkileri test etmek anlamında da çok önemliydi. Bağları kuvvetli olan şirketlerin uzaktan çalışması ya da ofiste çalışması arasında bir fark olmadı. Biz de olayın başından itibaren tüm eforumuzu tüm çalışanlarımızın sağlığını öncelikle gözeterek işimizin sürdürülebilirliğini korumaya verdik ve bunu çok açıklıkla ve şeffaflıkla bunun iletişimini yaptık her ortamda ve en üst düzeyde. Dolayısıyla bunun bir güven verdiğini düşünüyoruz. Ara ara da çalışanlarımızın nabzını tutmaya çalıştık. Bu önlemleri, bu süre içerisindeki uygulamaları nasıl değerlendiriyorlar diye. Aslında uygulamalarda çok büyük bir fark olmamasına rağmen giderek bu memnuniyetin arttığını gördük. Bu da herhalde çevrelerindeki diğer uygulamalarla karşılaştırdıklarında daha kendilerini güvende hissetmeleriyle ilgili diye düşünüyoruz. Üretimimizin devam ettiği yerler oldu. Bütün fabrikalarımızda üretim devam ediyor. Bazılarında hatta işi 2'ye 3'e katlanan işlerimiz oldu. Buna rağmen sağlığımızı korumayı başardık. Bütün çalışanlarımız son derece sağlıklı bir şekilde bu süreci atlattılar. Tabii ki hastalanan arkadaşlarımız oldu ama çok hızlı müdahale ettik. İş yeri hekimleri ve insan kaynakları profesyonelleri bu dönemde çok yakın çalıştılar. Sağlığın nasıl aslında işimizin önemli bir parçası olduğunu yeniden hep birlikte deneyimledik. Dolayısıyla daha uzun vadeli olarak daha önleyici sağlık uygulamaları anlamında da bir sürü notlar aldık kendimize bu dönemde.
Yani geri bildirimleriniz çok önemli. O anlamda size gelen geri bildirimlerde en çok memnuniyet uyandıran şeyler sağlık odaklı, onu anlıyorum. Mesela bu yanaklardaki o değişikliklerin içine nasıl entegre edilebilir? Yani bununla ilgili bu geri bildirimlerden yola çıkarak nasıl bir pencere açabilirsiniz bize?
Peki, sağlıkla ilgili şöyle şeyler yap. Bizim çalışanlarımızın özel sağlık sigortaları vardı zaten. Bu çok yeni bir şey değil bizim için ama hemen daha pandeminin ilk çıktığı zamanlardan itibaren bizim sigorta acenteliğimiz COVID-19 bakımlarını bu kapsama dahil ettirmek için yoğun bir çaba içerisine girdi. Özellikle kendi kurumları vasıtasıyla da ve bunu ilk yapanlardan birisi oldu. Kendi poliçelerimize bu eklendi. Daha sonra diğer poliçelere de eklendi. Bu önemli bir kazanımdı. Bununla birlikte çalışanlarımız, örneğin Multinet'le de bizim en yakın çalıştığımız konulardan birisi yemek hakkıdır. Çalışanlarımız normalde ofise geldiklerinde yemekhaneden yararlananlar da oldu, oluyor. Multinet kullananlar da var. Ama bu süre içerisinde evden çalışsa da yine de bu yemek hakları devam etti çalışanlarımızın. Bu anlamda buna bir yan hak denir mi denmez mi bilmiyorum. Bizim daha önceden de uyguladığımız hem uzaktan çalışma hem esnek çalışma uygulamalarımız vardı. Bunların süreleri arttı ve şimdi ofise dönüş planlarını yeniden yaptığımız dönemde, hatta uyguladığımız bu dönemde birer hafta dönüşümlü olarak çalışanlarımız ofise gelecekler. Dolayısıyla aslında uzaktan çalışma biraz evden çalışmaya dönüşmüş olsa da birer haftalık dönemlerde çalışanlarımız bunu kullandılar. Hamile anne adaylarımız ve aynı zamanda emziren annelerimiz için de yeni uygulamalarımız devrede. Onlara biraz daha esnek davranıyoruz. Sağlık açısından risk taşıyan tüm diğer çalışanlarımız için olduğu gibi.
Son olarak bahsettiğiniz MultinetUp söyleşilerini gerçekleştiriyoruz. Siz de yemek kartlarını kullanıyorsunuz. Ne kadar zamandır çalışıyorsunuz onu merak ediyorum ve memnun musunuz? Mesela neler eklersiniz?
10 yılı aşkın süredir biz Multinet'te çalışıyoruz. Biraz bizim Selpak gibi jenerik marka Multinet yemek kartı yerine sanıyorum bizim dilimize de çok fazla Multinet yerleşmiş. Yemek kartlarındaki uygulamadan son derece memnun, son derece yenilikçi bir kurum Multinet. Bir teknoloji firması olarak görüyoruz biz aslında Multinet yemek kartı sağlayıcısı olmanın ötesinde. Yemek kartlarının yanında zaman zaman biz bazı dönemsel hediyelerimizi de Multinet üzerinden verme uygulamalarına başladık. Bununla beraber şu anda yine Multinet'le beraber bir çalışma yapabileceğimiz nakit yaptığımız yemek ödemeleri vardı dönemsel olarak. Onları da acaba hiç kartsız tamamen uygulama üzerinden kullanılacak şekilde Multinet üzerine geçirebilir miyiz diye bir çalışma bir taraftan yürütüyoruz. Dolayısıyla biz işbirliğinden son derece ilgilerinden, işbirliğinden son derece memnunuz, yaygınlığından. Çünkü çalışanlarımızın geri bildirimi burada son derece önemli. Onların yemek kartlarını diledikleri her yerde ve en üst yaygınlıkta kullanabilmeleri bizim için memnuniyetin birinci göstergesi. Kurum olarak da yönetim ilişkilerimizin de son derece sıcak olduğu bir işbirliği ortağımız.
Eylem Hanım, çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için. İyi çalışmalar diliyorum size. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için. Keyifli benim için. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.